Şirince'ye gelip de bu güzelliği çekmem, çekmemek olmaz sevgili dostlar. Her şey çok güzel, çok eğlenceli ve gerçekten bal kabakların güzelliğini hepsi ayrı güzellikte işlenmiş ve masmavi, tıpkı Fas'taki mavi şehir gibi dizayn edilmiş. İyi ki de böyle yapmışlar. Bakar mısınız? Estetiğin güzelliği. Mavi olunca hayat farklı bir duygunun içine giriyor. Ne dersiniz? Hadi fikirlerinizi yazın bana. Mavinin estetiği. Sevgiyle sevgide kalın. Masmavi sevgili dostlar. Esnaf arkadaşlarımız da böyle çok güzel. Biraz önce bir otobüs dolusu Çinliler vardı. Hatta bakın dondurma alıyorlar falan. Çok keyifli çünkü merak ediliyor. Şirincem merak ediliyor. Hadi basamaklara bakın. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Yürüyünce bakın keyfe bak. Taşlara basmanın keyfi. Pat pat pat. Bu benim ayak sesim. Sevgiyle, muhabbetle sevgili dostlar. Keyifli ve güzel bir enerji ama maviyle çok güzel. Sevgiler.
on dört Şubat özel indirimlerimiz de var.
Nar suları, objeler, Maraş dövmesi. Esnaf da kazansın, biz de kazanalım.
Ben de kazanayım.
Siz de kazanın. Var mı aşkınız?
Ee, benim aşkım yok. Yeni ayrıldım.
Sevgili dostlar duyurulur.
Ama elim de boş. Hani Şirince'de bulabilirsiniz beni.
Apa.
Yakışıklıyım, zekiyim.
Bakayım gözlerin ne renk mi?
Gözlerim de mavi.
<laughs> Ya gördünüz mü? Bakın karşı mavi olunca sevgili dostlar gözler de mavileşti.
Evet.
Burası Şirince işte. Hadi kolay gelsin. Bol satışlarınız olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Gönlünüze göre olsun çocuğum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Gerçekten bu süreci bir geçir. Böyle kendine bir pansuman yapma.
Sıkıntı yok ya.
Evet tamam. Sevgiyle sevgide kalın.
Dünyaya tek başıma geldim ben.
İşte bu kadar. Ama dünyanın yarısı da kadın, merak etme. Hoşça kalın.